Herkese merhaba, yepyeni kursuma hoş geldiniz. Kendine koçluk yaparak hayaline ulaş. Bu kursumun adı böyle. Ee, bundan önceki videoda biraz diğer kursumdan farkını anlatmaya çalıştım size. Ama tekrar değinmek isterim. Diğer kursum e, Hedefine Kitlen e, e, olarak var bu YouTube kanalında. Orada biraz daha iç dünyaya, iç dünyamıza bakarak orada neler değiştirmemiz gerekir, işte bakış açılarına, e, korkularımıza değiniyorum. Burada ise birazcık daha e, pratik olarak ne yaparsak hedefimize ulaşabiliriz, hayalimize ulaşabiliriz. Onları ele e, almaya çalışacağım. Dolayısıyla bu birazcık daha farklı bir kurs. E, benim adım Hilal e, ve bu inanılmaz kişisel koçluk ve kişisel gelişim yolculuğunda sana rehberlik etmekten heyecan duyacağım. E, bu kurs potansiyelini ortaya çıkarman, ne hedefler belirlemen ve hedeflerine ulaşma yolunda uygulanabilir adımlar atmana yardımcı olma için tasarlandı.